Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber annem babamla beraberiz. Galatasaray stadına gideceğiz. Belki burada da var zaten.
<laughs> Herkese günaydın, herkese günaydın. Biliyorsunuz ki Galatasaray şampiyon oldu ve ben bu garibanlara bir şampiyonluk kupası görmesi için Nef Stadyumu'na getirdim. Eminim çok güzel bir gün geçireceğiz. Size kupa göstereyim. Bu garibanlar daha önce kupa görmediler. İkisi Fenerbahçeli oldu. Ay ben bunu fazla yüksek ses söylemeyeyim. Yoksa bunları burada döverler. <laughs> Herkese iyi seyirler diliyoruz.
Hadi bakalım. Gezelim.
Emreciğim. Emreciğim sana sarı kırmızı forma çok güzel yakışır. Bu duymamazlıktan geliyor. Çakka. Biz bugün yeni formalardan almaya geldik. Tanemciğim,
Hayır.
sana da forma alalım mı?
Hayır anneciğim.
Seni bizim takıma transfer edelim.
Hayır.
Hadi büyük transfer. Büyük transfer.
Ama istersen forma alacaksan alabilirsin.
Galatasaray'ımızın biliyorsunuz ki 23. şampiyonluğunu kutladık. Şimdi de formamızı alalım bugün. Samirciğim. Şu renklerin asilliğine baksanıza. Gelin gelin. Size şu renklerin asilliğini göstereyim, asilliğini. Bakın şu güzelliğe bakın. Şu asalete bakın, asalete. Hey maşallah. Hey maşallah. Emreciğim, dikkatli ol, renklerin asilliğinde boğulma.
Ben kör oldum burada ya.
Formayı Fenerbahçeli kocama aldırıyorum. Hadi gel bakalım, çek. Evet Emreciğim. Emreciğim, teşekkür ederim. Bir gün sen de doğru yolu bulacaksın.
Ben bulmuşum zaten.
Kolay gelsin. Aferin sana.
Ödeme nasıl?
Kart. Tek çek.
Toplam sizin 1450.
Evet canım. Aldırırım böyle. Böyle aldırırım işte.
Başka bir şey alacak mısın anne?
Ben
1907 şifremizi girdik. <laughs>
Dayak yiyeceksin ha buralarda, söyleyeyim sana. Şunu kevgire çevirirler seni burada. Abi.
Patates edelim ya.
Ben formayı giyeyim ama bu
Teşekkür ederiz. Kızım sence Galatasaray'ın yeni sezon formaları nasıl?
Güzel bak.
Güzel mi? Aynısını çıkarmışlar ama.
Her şey de güzel. Ama gene de güzel.
Yani hiçbir değişiklik yok. Ara sıra böyle değişiklik yapması bence iyi olurdu. Bir de fiyatlar çok yüksek. 3500 lira bir formaya vermek yazıktır, günahtır. Geliyor bak, geliyor. Bak bak bak. Pis cimbomlu geliyor. Çek onu.
rengin asilliğine bakın, asilliğine.
Turuncu kırmızı.
Fesat, fitne fücur, üçüncü, ikinci. Küme düşecekler yakında, haberleri yok. Dedeyi de yolladınız zaten.
Gel.
Icardi. Vallahi ben yeni sezon formalarını çok beğendim.
Bence hiçbir değişiklik yok.
Niye?
Sadece şu değişiklik. Geçen sene formaların burası siyahtı, bu sene kırmızı. Başka bir değişiklik yok.
Çünkü senin düşünce açın çok dar.
Dar mı?
Galatasaray'la Fenerbahçeli Fenerbahçeli olduğu için
Sizinkiler çok mu geniş? Galatasaraylılar geniş arkadaşlar. Buradan evet söyledi bize.
<laughs> seni burada var süzgece çevirip eve öyle yollayacağım.
Ben güzel forma ama bir de Galatasaray sarı kırmızıydı.
Akıllı olsun.
Artık turuncu kırmızı. O rengi biraz toparlamaları lazım.
Sen ne anlarsın? Geç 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 sonra.
Bu sarı mı?
Şereftir seni sevmek, senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek.
Fenerbahçe beni 87.
İlla parazit olacaksın yani.
Tamam uzak.
Benim telefonum neredeydi lan? Galatasaray'ın meşhur tişörtlerinden biri. Vallahi bu da benim çok hoşuma gitti.
Kaç?
23, 2022, 2023, 23.
2023 mü 23 mü?
şampiyonluğumuz hayatım. Siz bilmezsiniz böyle şeyleri. Sizinki 8 mi oldu? 9 mu oldu?
28.
Pardon, sizin çakma 5 yıldızınız var.
Baba.
Falan.
Öyle değil mi şimdi? Yani çakma 5 tane yıldız koymuştur diye bir şey varmış gibi. 5 yıldızımız var diyor.
Ama
Hava atıyorlar ya. Yazık ya. Yazık vallahi. Ben bunu da beğendim. Bunu ben birçok kişinin üstünde görüyorum. Hayatım bundan alayım mı sana? Emre. Emre. Bundan alayım mı sana? Bir şeyler görün. Garip. Baksana ne kadar güzel.
çok pis bence.
Sana senin üstüne çok güzel yakışır. Bak. Bakın bir. Baksanıza. Bak bak bak.
Ya çok düz, çok düz böyle yani Galatasaray Store'dan değişiklik bekliyoruz.
Adama ne güzel yakışır ya.
Değişiklikler. Güzel şeyler çıkarsın ya. Üstüne 23 yazıp koymak herkes yapar bunu ya.
İnşallah.
O zaman siz yapsaydınız.
23. şampiyonluğu alalım bakın ondan sonra görürüz.
Ya siz şampiyon olmayı beceremiyorsunuz da tutmuşsunuz bizim tişörtlerimizi, formamıza laf söylüyorsunuz.
O ne lan?
Çok üstüme geliyorsun ha.
Gelirim vallahi, akıllı ol.
Pis cimbomlu.
Akıllı ol, burası benim çöplüğüm. <laughs>
Şunu al.
Bak bunu ben de beğenmedim.
Bence güzel.
Bak bunu da ben de.
Daha güzel bir şey yapabilir ya. Sarıyla kırmızı hiç yan yana yok ya. Turuncu var, mor var.
Aa, sivitler de güzelmiş. Sivitler güzel. Ha bir de şeye bakalım. Icardi'nin.
Ya bakalım.
Icardi'nin şeyine. Icardi. Icardi. Ayağa kaldırdı tribünleri. O çocuklar için ama. Tanem gelsene kızım bir şey alayım. Şey tişört gör, forma gör. Baksana.
Formayı göster yenge. Arkasına çevir.
Ne diyor bu ya?
Icardi.
Icardi. Baksana kızım. Alayım mı anneciğim? Bir bak bak.
Bizim oluyor mu ki?
Bak seni var ya herkes Galatasaraylı görmek istiyor. Şöyle dön kameraya. Kameraya dönsene anneciğim. Evet tanem yavaş yavaş kanına girmeye başlıyorum.
Yok. Ben hala Fenerliyim ama gene de formayı senin için alırım.
Şimdi babası burada. Teşekkür ederim. Aferin güzel
Bence şu forma güzel.
Bunu istersen alabilirsin.
evladım. Bu da güzel. Muslera'nın.
Muslera.
Bu meşhur tişörtlerimiz. Şampiyonluktan sonra kapış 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 alındı. Stoklarda bir yere kalmadı.
Kapış kapış mı?
Ama çok güzel.
Kalitesiz duruyor biraz.
Vallahi burada var ya, çingene çıkarsın. Burada da Fenerli var derim, seni süzgece çevirirler.
<laughs> Ha, götür. İsteyen gelsin.
Akıllı ol. Adamın asabını zıplatma.
Anne.
Allah Allah.
Bir açıyor.
Şampiyon olan biziz. Dedikleri laflara bak.
Koskoca Galatasaray Store'da güzel olan tek şey.
Tamam.
Niye? Ne alaka?
Kerem'in imzası.
Güzel, hoşuma gitti.
Gibi yapmışlar bakın. Kerem'i Harry Potter'a benzetiyorlar ya. Harry Potter'ın yazısı gibi yapmışlar.
Aha. Harry Potter.
Sarı parti.
Bak.
Güzel olan tek şey.
Bir de ben. Bir de tane.
Tek şey.
Haydi devam edelim hadi. Stada geçeceğiz, stada.
Biz şimdi stada doğru gidiyoruz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Galatasaraylılar like atmayı, abone olmayı sakın ha sakın unutmayın.
Ben de bir şey.
Çünkü bizim sayfamızı en çok destekleyen takım Galatasaray.
Evet, bu konuda haklı. Diyecek bir şey yok.
Çünkü lidere selam duracaksınız.
Buyur amcam.
Bıyık Family'ye abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar küçük bir bilgi verelim. Gelenler için GS Store'un önünde kalkıyor.
Müze için.
Müze için servis kalkıyor. Onu da gösterelim. Gelenler için ek bir bilgi olmuş olsun.
Evet. Müze ve stat turu için servis bekliyoruz şu an.
Haydi bakalım müzeye.
Dikkat et.
Müzeye gideceğiz, stada gideceğiz. Sakin. Müzeye gidiyoruz, stada gidiyoruz.
Sanki hiç kupa görmedik ya.
Görmediniz tabii ki. En son ne zaman? Milattan önce gördünüz. Allah aşkına konuşturma şimdi beni buralarda.
Dikkat et.
Çok heyecanlıyım.
Hoş.
Şuranın asilliğine bakın. Ya Rabbi maşallah. Evet, gelin hep beraber Galatasaray'ımızın bu zamana kadar aldığı, 1905'ten beri aldığı en güzel, en asil, en kral kupaları görelim. Bu kupalar Türkiye Ligi'ndeki hiçbir takımda olmayan kupalar var.
1905'te lig yoktu ya.
Özellikle Fener'de. Devam edelim.
Hadi gidelim.
Şuraya bakar mısınız? Şuraya bakar mısınız?
İşte bunlar.
Aşkım bak, iyi bak. Bu kupaları siz rüyanızda bile göremezsiniz. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya?
Oo, UEFA kupası da var.
Asillik asillik. Şu kupalara bakın ya. Ay maşallah maşallah. Tane nasıl? Beğendi mi kızım kupalarımızı? Numara 5 yıldız bir yer. Canım benim. Hepsi bizim, hepsi. Hepsi bizim.
Yemeklerimizi aldık bunları.
Emeklerimizi de aldık.
Tane şikeyle şükeyle aldığı kupalar işte arkadaşlar Galatasaray.
Emre.
Görüyorsunuz.
Bunlar herhalde maçta Emre'ciğim statta aldıkları formalar, flamalar, imzalar var.
Kupa aldıkları bence.
Necati hangi Necati Şaşmaz'ın mı?
Hı hı, geliyorum.
Keşke bizim olabilse. Alamıyor muyuz?
Aslan yürekliler.
Alamıyor muyuz baba?
Ali Sami Yen stadı bu.
Evet, eski Ali Sami Yen stadı.
Bir dakika ya.
Galatasaray'ımızın aldığı en hacimli büyük kupalardan biriymiş bunlar. 1958 ile 1962 tarihleri arasında alınmış bu kupalar. Burada da açıklamalarımız yazıyor.
Ha? Havuz mu bu?
Evet.
İçinde çimiyorduk herhalde eskiden.
Seneye civcivleri çimeriz biz, merak etme.
Maşallah.
Bir de şuralarda.
Nereden başlarız?
Tane buraya gel.
Şu parlak kupalara bakalım.
Galatasaray'ın Avrupa'da almış olduğu UEFA Avrupa Ligi kupası ve Real
Görün görün.
UEFA kupamız arkadaşlar.
O 2000 yılında.
Madrid'den almış olduğu Süper Kupa. Tabii ki bununla ben de gurur duyuyorum. Yani gurur duymamak elde değil. Umarım şuraya bir de Şampiyonlar Ligi kupasını ekleriz.
Senin göz ağrımsın.
Fenerbahçe benim biricik sevgilim.
Kimseyi sevmedim.
Tanem gel.
Galatasaray'ımızın ilk formaları stadını, Fenerbahçe stadına, stadın ortasına koyduğu bayrak, asil bayrak.
Fenerbahçe'nin sahasına.
Ya bir dur. Tamam.
Evet, şöyle Zamir'cim. Taçsız Kral Metin Oktay 1936-1991 yıllarında görev yaptı. Kendisiyle gurur duyuyoruz.
Bu da Gündüz Kılıç. Turgul.
Şş, Fenerli, hayırdır, neye bakıyorsun? Neyse sen bir tane de yürütürsün şimdi.
Şunları da çekelim.
Şu kupalarımızın güzelliğine bakın ya, asilliğine bakın.
Galatasaray emeğiyle alındı.
Emek, alın teri bunlar, alın teri.
Bunlar futbol dışı olan kupalar.
Evet, futbol dışı.
Yenge şunu.
Şanlı Galatasaray. Oh, sen şampiyon ol.
Hatta Arsenal maçında olmuştu değil mi?
Mesut bizimki
4-1.
canım. Çekemeyen çatlasına patlasın. Biz de onlara kahve kupası veririz.
Burada bana çok güzel bir şey var.
Ha?
Sizde bunlardan gibi var mı?
Oyuncularımızın sahaya çıkış yaptığı tünele geçip, yani Mixon'a geçip oradan sağ kenarını ziyaret edip yedek kulübesine oturup daha sonra protokol tribününe hep birlikte çıkacağız. Burası soyunma odasının ilk kısmı, iki bölümden oluşuyor soyunma odamız. Bu bölümde genelde futbolcularımız maçtan sonra yiyecek içecek ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bazen ısınma amaçlı buradan bisikletleri ve koşu bantlarını kullanıyorlar. Şimdi ikinci bölüme
Hadi. Icardi gol atmadan gelme. Tamam. Bir tane at, öyle gel. Tamam. Biz de hazırlığımızı Galatasaray'ın maça çıkmadan önce burada ilk hazırlıklarını yapıyor. Ve soyunma odasına doğru geçiyoruz. Galatasaray'ın soyunma odası. Ulan burada ne dedikodular, ne gıybetler, ne muhabbetler dönüyordur demişlerdir ki nasıl yendik Fenerbahçe'yi de ne muhabbetler dönmüştür burada. Ey gidey! Ey gidey!
Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. Ölümüne, ölümüne, ölümüne Galatasaray. Ölümüne, ölümüne.
Fenerbahçe'm benim.
Hadi stada doğru gidiyoruz.
Hadi stada doğru geçelim.
Bir de konuşabilsem var ya.
Heyecan yaptım.
Hadi gidelim.
Evet, stada gidiyoruz.
Toplantılı bölüm Galatasaray
Ha, burada basın toplantısını
Önce göster göster.
ve hakemler yer alıyor bu bölümde.
yapılıyor.
Oturabilirsiniz. Belli bir süre sağ kenarında olacağız. Daha sonra başkanımızın ve yöneticilerimizin maçı takip ettiği protokol tribünü yani şeref tribününe doğru yine hep
Tanem.
Ha şuraya geçsin.
birlikte geçiş sağlayacağız.
Yo yo güzel.
Şimdi hazırsak buyurun sahaya doğru ilerleyelim.
Haydi gidiyoruz. Haydi. Haydi Allah. Ve işte görüyorsunuz. Stadımızın güzelliği. Stadımızın güzelliğini görüyorsunuz.
Hello.
Çok güzel.
Hadi oturalım. Oturalım.
Orada da var tane orada da. Gidelim.
Evet, şimdi yedek kulübesindeyiz.
Yedek kulübesi.
Biz de yedeklere düştük. Allah çok burada dediğim gibi futbolcularımız maç çıkmadan önce
Bol bol oturuyorlar burada. Yatıyorlar, oturuyorlar. Keyif çekiyorlar.
denecek çok şey vardı işte. Sen varsın diyemiyorum, her neyse.
Ne yavrum? Benim hiçbir şeyden korkum yok.
Galatasaray'ımızın stadındayız. Yedek kulübesindeyiz şu an. Allah çok güzel. Mutlaka gelin buraya. Yani İstanbul içinde olanlar, İstanbul dışında olanlar fark etmez. Mutlaka vaktinizi ayırın buraya gelin. 10 numara 5 yıldız. 10 numara.
Her gün giriş çıkış var.
Çok güzel arkadaşlar stat çok güzel.
Şöyle güzelliği. Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın.
Hangi beğendim lan çocukluk aşkı?
Kimseyi, kim ya sen kimsin? Galatasaray varken sen kimsin? Kimsin sen, kimsin? Allah çok güzel arkadaşlar. Şuraya baksanıza.
Ne? Burnunu mu gösterdi?
Görmüyor musun? Armamız var, armamız. Fesat, fitne fücur işte.
Neyse.
Evet. Galatasaray.
Şuranın güzelliği.
Çok da güzel değilmiş be.
Bazı kelimeler yetersiz kalıyor.
Galatasaray'ın stadı da çok güzel arkadaşlar. Gelmenizi tavsiye ederiz.
Herkes gelsin yani.
Anlat hayatım. Nasıl, beğendin mi? İlk defa geliyorsun.
Ya ben Ali Sami Yen'e birkaç kez gitmiştim de. Nef'e ilk kez geldim.
Bayağı heybetli, güzel bir stat.
Heybetli, çok güzel bir stadımız var.
Evet.
Ya gururla geldim, gururla dönüyorum.
Atmosfer güzeldir burada. Baksana stat tam şey.
Evet. Bir de şansa da hava da çok güzel.
Ben de beğendim.
Kaleyi falan kaldırmışlar hep.
Kaleyi kaldırmışlar, evet.
Valla 10 numara 5 yıldız.
<laughs> 4 yıldız.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olana Fenerler gibi 5 yıldız vereceğim. <laughs>
Bizi desteklemeyi unutmayın.
Unutmayınız.
Bize yardımcı olun. Kanalımıza abone olun. İnşallah yavaş yavaş büyümeye, bütün statları gezmeye çalışacağız.
Rize'ye gideceğiz. Rize'de Rize stadına da gideceğiz biz.
Rize'ye gideceğiz. Rize'den Trabzon'a geçeceğiz. Trabzonspor'un stadında gezeceğiz inşallah.
Bu arada biz yurt dışına da gideceğiz. Yurt dışına Fenerbahçe Galatasaray formalarıyla dolaşmayı düşünüyoruz. Orada röportaj yapmayı düşünüyoruz Türk vatandaşlarla. Sizce mantıklı olur mu? Bu Gürcistan'da.
Gürcistan'da.
Zaten
Fenerbahçe formasıyla Trabzonlar bizi linç edebilir mi?
özellikle Trabzon'da Fenerbahçe formasıyla Emre'yi gezdirip orada süzgeci çevirip İstanbul'a öyle döneceğiz. Bir de nereye geleceğiz?
Bıyık Family'ye abone olmayı unutmayın.
Ne yapıyorsunuz be ya?
Yukarı yukarı.
Bugünkü gezimiz bitti. Küçük bir bilgi verelim. Giriş ücretleri
Zamlanmış arkadaşlar. Şansımıza bugün zam gelmiş.
2 gün önce zam gelmiş. Yetişkinler 200, çocuk grubu 100 TL. Dediğim gibi stada geldiğinizde GS Store'un önünden servis alıyor.
Aracınız yoksa, aracınız varsa normal otopark tarafından girebiliyormuşsunuz.
Evet, aracınız yoksa. Aynen öyle.
Müze girişine aracınız yoksa biz sizi alıp götürüyor.
Şuraya gidelim, video çekelim. Götürüyor. Hatta götürüyor sizi. Sizi cennete götürüyor.
Ücretsiz bir şekilde.
Sizi cennetin kapılarına götürüyor. Nef stadyumuna götürüyor. Nef, Nef. Bizi izlemeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Özellikle Galatasaraylılardan yoğun bir ilgi ve destek bekliyoruz. Zaten sezon boyunca Galatasaraylılardan yoğun bir ilgi ve sevgi aldık. Herkese teşekkür ediyoruz. Şimdi ise gezi vloglarına geçiyoruz. Like atın, yorum atın. Çekince de gıdım çıkıyor ama neyse şöyle çekeyim ben. Adios.
Bana ver, şunu çevir. Hop, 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 hop.
Adios. Çocukları parka getirdim, şimdi oynayacaklar.
Fenerbahçe beni güzel söyle.